Sayın Gülen'in de cevabı.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in FETÖ ile olan ilişkisi bir kez daha gözler önüne serildi.
Sayın Gülen'in yapmaya çalıştığı gibi farklı dinler arasında.
Meral Akşener'in tabii FETÖ bağlantıları var geçmişteki. Yani Sapanca'da, İzmit'te açıkça e, örgütçü olarak biliyorum yani nerelerde, hangi belediye başkanının salonlarında kimlere, Fethullah Hoca'ya kimleri götürdüğünü.
İYİ Parti Antalya Milletvekili Feridun Bahşi, on beş Temmuz darbe girişimi akşamı eşiyle İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in evinde olduklarını söyledi.
Bir tarafında trafik vızır vızır işliyor. Bir tarafında tanklar var. D H, o zamanlar D H var. D H, IŞİD. IŞİD bir eylem mi yapacak, ne yapacak? Yorum yapıyoruz. Saat dokuz buçukta benim müvekkilim vardı. Ee, Ergenekon dosyaları, kumpas dosyalarından yargılanmış bir general. Milli İstihbarat Teşkilatı'nda görevliydi. O aradı. Hayırdır dedim. Dedi ki abi e, bu şerefsizler darbe teşebbüsünde bulunuyor. Sonra gün, gece otuz yedi defa görüşmüşüz o adamla. Şeyle, e, bu darbenin gidişatı ile ilgili.
İYİ Partili Bahşi, on beş Temmuz darbe gecesi Meral Akşener'le FETÖ'yü sert şekilde eleştirmekten çekindiklerini işaret etti.
on birde biz bir tweet atalım diye.
Akşener'e sosyal medya paylaşımını yumuşatması için telkinde bulunduğunu söyledi.
on birde biz bir tweet atalım diye çıktık. Genel Başkan bir tweet yazmış. Yani Fethullah'ı gömen bir tweet tabii. Dedim ki ya abla, şimdi bir gün önce ben zaten bu herife söyledim. Şimdi sen de bu tweet atarsan, bu herifler de başarılı olursa ikimiz de bacağı, kolumuzu bacağımızı keserler. Bir, bir tarafımızdan asarlar. Bunu biraz yumuşatalım. Yumuşattık. on ikiden önce tweet attı Genel Başkan. En iyi darbe en kötü demokrasiden evladır şeklinde biraz daha yumuşattık tabii.
Akşener'in FETÖ'ye karşı çıkmaktan korkan tavrı akıllara on beş on altı Temmuz Amerikancı Fethullahçı darbe girişiminin yaşandığı ilk dakikalarda Vatan Partisi lideri Doğu Perinçek'in açıklamalarını getirdi.
Sevgili yurttaşlarım, sizleri sevgiyle, saygıyla, güvenle selamlıyorum.
Darbeyi bastırma çağrısı yapan Perinçek, Amerikancı Fethullahçı kalkışmanın yenilgiye uğrayacağını belirtmişti.
Bu Amerikancı bir kalkışmadır. Bu kalkışma P K K'yı hendeklerden kurtarmak içindir. Bu kalkışma Fethullah terör örgütünü Cumhuriyet'in pençesinden kurtarmak içindir. Bu kalkışmaya girişenler Amerika'nın Türkiye'yi bölme planları içindekilerdir. Komuta kademesi, Türk Silahlı Kuvvetleri göreceksiniz. Milletle birlikte bu Amerikancı, Fethullahçı kalkışmayı ezecektir, bozguna uğratacaktır.